Kayseri yıllardır mevcut hükümete en yoğun desteği veren şehirlerin başında geliyor. İktidar ise Kayseri'yi yıllardır görmezden geliyor. Kayseri'yi çantada keklik görüyor. Kayserili işini bilir safsatası ile yıllardır Kayseri'yi kamu yatırımlarından mahrum bırakıyor. Kayserili elbette işini bilir. Devletin de her zaman yanındadır. Ama Kayserili'nin işini kolaylaştıracak kamu yatırımlarının da bu şehre kazandırılması gerekir. Yıllardır Kayseri'ye gelmesi beklenen hızlı tren hala gelmedi. Geçtiğimiz aylarda temel attılar ama ne zaman biteceğini inanın kendileri bile bilmiyor. Hemen her seçim döneminde tarihler verildi. Ama bir türlü hızlı tren Kayseri'ye gelmedi, gelemedi. Başka şehirler tramvay projelerini rafa kaldırıp metro projeleriyle çağa ayak uydururken bizler tramvay hatlarına yeni duraklar ekleyerek bununla övünür olduk. Dünyanın neresine giderseniz gidin, tramvay kısa mesafede yapılan toplu taşıma sistemidir. Kayseri'de ise doğu ile batı arasında hizmet veren bir hat haline geldi. Bu kadar uzun bir tramvay hattı yerine her Kayseri'nin hayalini kurduğu bir metro projesi yapılsa daha iyi olmaz mıydı? Evet, iktidarın ve yandaşlarının belirttiği gibi Kayserili işini bilir. Ancak bu kez iktidara en büyük cevabı Kayserili verecek. İktidarın kalesi olmadığını da Kayserili gösterecek. Bugün bu seçim ofisini açarak diyoruz ki her şey partimiz için. Hep beraber çalışacağız. Hep birlikte başaracağız. Genel Başkanımızı Cumhurbaşkanı yapmak için gece gündüz çalışacağız. Millet İttifakı'nı da tüm bileşenleriyle iktidar yapacağız. Seçim yaklaştıkça iktidar tüm kozlarını ortaya koyuyor. Dün bütçe kaldırmaz dedikleri ne varsa bugün bir seçim kozu olarak kullanılıyor. Yani tabiri caizse iktidar klavyenin bütün tuşlarına basıyor.